Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir efendim. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars, evet, yeni gelen karakterimiz şu anda açılıyor. Mina.
O rap é o som.
Lan, Jimin deme lan oğlum, çarpma bizi kurban ete. Mina yeni savaş yüksek menzilli yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Max gene 1900 yapmak zorundayız. Neyse. Biz şuradan şunu da bir alalım. Evet, hemen Mina karakterimizi alarak güzel bir elle başlamaya ne dersiniz?
Respeito é pra quem Minha meta é
Çünkü biz bu ayı bekledik bayağı.
9,5 nem rola.
Seviye 7 sanki yeterli kanka ya. Ha, seçelim.
Fair warning.
Baksanıza hani Twitch 2'ye benziyor. Yani o şey olan var ya. Biz bu arada 6 tane tek alabileceğiz galiba bu şeyden. Tek diyelim. 6'da 330 yapıyor. Galiba 330, 6'da 4'te belki alınır. Yani bunu biz sanki buradaki OE'yi alamayacağız ama neyse. Yapacak bir şey yok. Can sağlığı abi, ne yapalım yani, çalışıyoruz. 7/24 oyuna da giremediğimiz için mecburen böyle oluyoruz. Evet, bakalım. Tamam, düşmanlarımız kolay. Hani böyle bir giriş tarzımsı gibi bir şey olacak. Nasıl bir şey zaten daha önceden de denemiştik. Ha, bu gidiyor yani. Paso bildiğin gidiyoruz. Hem düşman doğru saldırıyoruz hem de güzel bir şekilde vurabiliyoruz. Bak bu çok güzel olmuş mesela. Ama bir yerden de çok sıkıntılı. Ha, ilkini vuruyor, ikincisinde hem gönderiyor hem de vuruyor. Aa, tekme atıyor lan.
Mas não desacredita, não.
Of, güzel vuruyor ama ha. İşte bu tür Aa, <coughs> bak ilki böyle, ikincisi böyle, üçüncüsüne alan hasarı vuruyor böyle. Demek böyleymiş. Tamam, şimdi bir tane düşman bulmamız lazım. Heh. De gönderiyor. Ha, vurup zıplayıp bloke ediyor. Güzel, bu da iyi. Evet. Bu karakterimiz çok iyi bu arada. Güzelmiş. Yani şimdi açam mı? Yok abi ben açamadım diyorsanız sizin ben gelmişinizi yani reis. Orada direkt kredilerle istediğiniz savaşı değişebiliyorsunuz. Yani Supercell bu konuda açgözlülük yapmamış. Şahsen bayağı da iyi bir şekilde karakteri vermiş. Yani mesela oyuna yeni gelen bir karakteri biraz geç veriyor ama yine de veriyor yani. Adam diyor yani para yatırmıyorsun ama yine de bu karakteri ben sana vereceğim. Öyle işte. 320 324 ne düşünüyorum ki?
Aha vakte kaldı. Aa.
Toma essa!
Benimkisi geçmemiş pardon. Kırık. Ya bu der mi kına? Aa. Yo. Vur. Oğlum vur. Oğlum. Oğlum oraya vur. Geri zekalı ya. Aa. Abi internetim gitti.
Tornado Throwdown!
Vur. Allah ne yapmasın seni ya. Ya bu Wi-Fi'ye ne oluyor ya? Döndürme açık. Allah Allah. Wi-Fi de kafayı yemiş. Bakalım elimde Xiaomi var ha. Ayıp ol.
Minha meta é 10 de 10.
Heh.
Ih, 9,5 nem rola.
Yani belki olabilir mesela. Nasıl diyeyim? 324 5 buradan verecek. 329 6 başlangıç 335 ama 2 2 veriyor.
You step, I stop.
335 veriyor. Bir tane de kalıyoruz. Yani her halükarda bir tane bize giriyor. Yani gene sınırda bırakıyoruz. Olsun, sıkıntı yok. Hesabımızı güzelce yükseltiyoruz. Bu da iyi bir şey.
I'm breaking records and bonds.
Harbiden Supercell'i bu konuda yani tebrik ediyorum her zaman. Mesela hiç şey yapmıyor.
Thinking you're God.
Mesela pek fazla para istemen bir şey değil mesela. Clash Royale'de oynadığımda bu tür şeylerle karşılaşmıyorum. Ya bak sen 2 dakika övüyorsun hemen botuna gelip bizi vurmayasın ya. Bir insan ol ya.
Stay sharp, warrior.
Neyse biz şu son kalan görevi de yaptığımız zaman bize ne kadar kalıyor?
Chin up. World's watching.
5 tane daha verecek. Biz neyse ben bir şekilde hallederim. İşte niye sana eve çıkmıyor? En fazla geliriz. Dükkanda peki alabileceğimiz bir tane mitrolu sikrolu bir şey var mı? Yok. Onu da kaldırmışlar ama. <coughs> Neyse hiçbir şey yapamıyoruz. Siktir edin. Hadi be hızlı biraz.
I stop.
Güzel bir heyecanlı bir maç.
Tá tirando?
Bak bütün nitromuzu harcadık ha.
You're serious.
Bir dakika hop.
Pode pá.
Hop son anda. Abi nasıl ya? Normalde hasar yememem lazım.
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
Bu kadının sesi hiç hoşuma gitmedi bu arada. Söyleyeyim yani. Saat kaç? Belki bir yayın yaparız ya.
Minha meta é 10 de 10.
Şöyle okkalı mokkalı soklalı.
9,5 nem rola.
Al ya. Bak Drago'ya ölmeyiz ya. Bak kodumun Drago'su buraya gel. Hop pulu şöyle havaya doğru biz hoplatalım. Pulu hoplatma videosu evet. Hop hop hop. Bir kere daha hop. Pul bizi hoplatmadan biz pulu hoplatalım. Biz Tara'yı şöyle bir sokalım. Tara bize sokmadan. Tara dur bekle. Tamam sinirlenme aşk. Aşk yok aşk yok. Ama benim karakter mal ya. Ya bak yakındayım mesela tuşlara basmayı <coughs> basarak kullanmayı daha çok seviyorum.
É isso mesmo.
Nişan almak biraz ustalık işine benziyor. Hayt malamını. Bak bizimkisi hiç yerinde durmuyor ha. Bak çalın arasında bak birisi gelse orada vursa öldürse kimse ruhu duymayacak ama nedense hala şey yapıyor. Gel gel. Gel bre. Be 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 be. Hah öldün ki. Hala kendi ekran Michael Jackson ya. E niye çık havası ki?
Minha nota é 10, 9,5 nem rola.
Oynayamaz oğlum ya. Sen en son girince çok böyle havalı bir şey oluyor ya.
Minha nota é 10, 9,5 nem rola.
Hayt döner tekme atıyor ay. Kickbox.
Tornado Throwdown! Dorme com essa batida!
Of adam. Dekut değil C1 orta. Köpeğini çalmış pi.
O mundo é diferente, da ponte pra cá.
İşte bu döner tekmeyi atana kadar biraz akşam oluyor. Hop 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 hop. Hop. Oh. Bu tarafta Colt var.
Breaking records and bonds.
Poco'ya dalıyoruz. Tamam.
Vacilão!
Tamam şimdi sıra bu OE'de. Gel bakayım buraya.
Watch this big girl
Korkunun ecele faydası yok kardeş. Oraya indin mi vuracaksın böyle. Peydahlı vuracaksın hem de. Bakın bir el daha kazanırsak en azından belli ederiz. 6, 7, 8, 9, 10. 15 tane vermiş öyle. Gene kalıyor yani. Hani 339'da kalıyoruz. Sıkıntı yok. Seri arkada o Sobay Sörflü kostüm alamayacağız. En azından 2-3 tane aldık.
Tá tranquilo e
<coughs> Abi bunun kostümü sanki bizde vardı ya. Aga. Sanki bir tane kostüm bizde vardı ya. Diye biliyorum. Tabii inşallah yanlış bilmiyorumdur. Of Nita'ya bak. Haydır oğlum. Ben karakterimi yeni açmıştım. Senin bot gibi davranman lazım. İnsan ol.
Vibe de vitória, sempre no flow.
Tam aşağıda çatışıyorlarmış pardon. Konekler neredesiniz? Heh, bir tanesini buldum. Bu ne babi babi babi. Tekrar. Aa vur. Ya. Mal ya. Tamam 5 tane daha alıyoruz.
9,5 nem rola.
329. Tamam. Ya bir kostüm bari bir tane kostüm ver. Evet. Son 3 tane kalmış ama yapamıyoruz. 329. 6 da 30, 31, 30, 33, 34, 35. Bilmiyorum beyler, çok karışık bir tane hesap var ya. O bu nasıl bir duruş ya? Ya bu nasıl bir duruş? Aa harbiden bunun şeyi bize yok. O zaman ben yanlış gördüm ya. Bak bunu da alamadık ha. Ya bizim takım mal mesela da. Bak görüyorsun ha. Selam yeni şey. Birbirleri öpücük atıyorlar. Ah ah bir günde düzgün bir şey yaşayayım ya. Ya bir günde şöyle bir hayata karşı bir yüzüm gülsün be ya. Abi var ya şöyle bir çifte gir. Hatta üçleme de girebilirdim de reis. Yeni parmaklık almam lazım. Bunlar parmağımdan çıkıyor. Hayt versin bana zor rakibi.
Só mais uma roda, bora ver quem cai primeiro.
Oyacağım amına.
Hop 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 hop, hayırdır? Hayır. Hayırdır oğlum. Hayırdır dayı. Vallahi hayırdır dedim. Hayrın sonra bayıldır. Ama sen bu mal ölür. Bak geri zekalı. Ölecek. Neyse bari bilsen adam seni görüyor. Senin orada olduğunu biliyor. Gitme bir yere.
I will give you all my heart.
Ama bazı karakterlerin sesi bana hiç iyi gelmiyor biliyor musunuz? Yani bak içimiz fesatlaşmasın da. Bazı karakterlerin sesi bana hiç iyi gelmiyor. Hayır, hayır, hayır. Kaç. Kaç Mehmet kaç. Vurunca kaçabiliyormuşuz pardon.
Big girl.
Hayır, 2. Vur oraya. Kardeş vurur alırsın ya. Vur mal oğlu ya. Ya.
Minha meta é 10 de 10.
Kahaş yok.
9,5 nem rola.
İyi iyi. Kaç gün kalmış? 2 gün kalmış. 47'deyiz şu an. Ne görevi var? Aşamada da oynayamayız reis. 5 saat savaş arenasında nah kazanırım anasını satayım. 47 tane kalmış da buradaki görevler de biraz zor sanki. Yani adam öldürebilmem için Rico'yu teşvik ediyor bana yani. Görüyorsunuz o derecede sapıtmış bu oyun ya. Neyse biz yeni karakterimizi denemiş olduk. Böyle ışıkla tipim çok kötü gözüküyor. Yakışıklılığımı mahvediyor ya. Tabletin kutu açılış videosu bile gelmedi yani. O derecede düşünün ki. O derecede düşünün ki benim halim çok yaman. Ha pardon. Ben öldürmen göre bu böyle bir şey oldu. Beyler sadece birinizi sırayla öldürsem bak eli kazanmak gibi bir niyetim yok. Sadece adam öldürmem lazım. Seni bile öldürsem bana yeter. Her elde bir kişi öldürsem anamız satılır zaten. Ebemizi böyle şey yaparlar. Bu da ölecek. Bu mal da ölecek. Aslında Griff'i alabilirim ha. Ben alamam da neyse. Neyse. Hayran ama çabuk be. Ya abi millet nasıl beni öldürebiliyor ya? Ya Griff'i seçecektim ya. Öldük. Yapacak bir şey yok. Bizim takım arkadaşı elinden geleni yaptı. Beyler bu videomuz bu kadar olsun. <coughs> Ölüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.